Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Selcoin. Muadili olmayan makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Fikirlerim, görüşlerim ve anlattıklarım yatırım tavsiyesi asla değildir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Haftalık kapanış günündeyiz. HALKBANK davası ile alakalı kritik süreç artık başlamak üzere. Onu konuşacağız. Brüt döviz rezervlerimizde tarihi düşüşler var. Onları konuşacağız. Gram altın, dolar, bitcoin ve gümüşü konuşacağız. Altın ve gümüş çok güzel yükseliyor. Keyifler de yerinde. Hepsini ayrı ayrı değerlendireceğiz. Gram tarafından bahsediyorum elbette. Takip edilen ve sorulan altcoin'lere de yeni eklemeler yapacağız bu videoda. Şimdi Amerika'da devam eden HALKBANK davasının duruşması belli oldu. 12 Nisan Pazartesi günü Halkbank'ın yaptığı itiraz karara bağlanacak ve HALKBANK bağımsız yabancı devlet dokunulmazlığı yasası gereğince biz burada yargılanamayız diye yaptığı itiraz karara bağlanacak. Piyasalar bu kararı bekleme moduna geçti ve genel beklenti ise şöyle: 12 Nisan'da bu itirazın reddedilmesi ve Amerika'nın davaya devam etmesi yönünde beklentiler var ve bu itiraz nedeniyle de dava bir süredir hareketsiz durumdaydı. İtirazın reddedilmesi ile Mayıs ayında da seri şekilde HALKBANK davasının duruşmalarına devam edilmesi bekleniyor. Hatırlarsanız kısa bir süre önce Borsa İstanbul Genel Müdürü Hakan Atilla sessiz sedasız istifa etmişti. Burayla direkt bağlantılı bir durum olduğunu düşünmemek de elde değil elbette. Global basında Hakan Atilla'nın istifasını jest olarak yorumlayan gazeteler de var. Mesela Financial Times bu istifayı bir jest olarak yorumladı. Amerikan Başkanı Joe Biden'ın 20 Ocak'taki görevi devraldığından beri de geçen bu süre zarfında Cumhurbaşkanı Erdoğan'la hiç iletişim kurmadığını da belirtmek istiyorum. Hiç telefon görüşmesi yapmadılar. Bu da ayrı bir dipnot olsun. Globalde genel beklenti bu davanın devam etmesi yönünde ve davadan da bir ceza çıkması yönünde beklentiler olduğunu net şekilde belirtelim. Hem de ciddi derecede büyük tazminat durumları söz konusu olabileceği yönünde fikirler beyan ediliyor. Net karara varılmadan net konuşmak imkansız ama kesin olan şu ki bu davadan çıkacak olan tazminat talebini Türkiye yerine getirirse suçu kabul etmiş olacak. Kabul etmezse de Amerika en başta Halkbank'ı uluslararası finansal zincirden çıkartacak ve daha da yaptırımlar olacak. Her türlü şekilde ciddi şekilde baş ağrısı yaşayacağımız bir süreç içerisine giriyoruz. Dolar zaten teknik olarak yukarı yönlü eğilimini sürdürüyor. Bir de böyle temel seviyede haberler gelince de kur şoku ihtimalleri de kuvvetleniyor. Dolar da mevcut alanında, mevcut bulunduğu alanda 20-30 kuruşluk gevşemeler beni rahatsız etmez. Ve bu tarz bir gevşeme sadece ve sadece Merkez Bankası faiz artırırsa olur diye fikrimi net şekilde belirtmek istiyorum. Benim fikrim net şekilde yükselişlerin devam etmesi yönünde. Gram altında ons kapısındaki desteklerle 465 direnç seviyesi alanına geldi. Görünüm gayet pozitif görünüyor. Gerçekten uzun süredir sabırla tutanlar, sabırla bekleyen yatırımcılar ve sabırla yatırımlarına sahip çıkanlar için artık meyvelerini toplama zamanı geliyor. Çok güzel kazanç imkanlarını yakında net şekilde göreceğiz. 465 direnci üstüne attığında da direkt olarak 500 TL hedef seviyesini gram altında göreceğiz ve bu alanları da göreceğiz. Kısa vadede mümkün olabilir hatta diye düşünüyorum. Yerli yatırımcı yükselişi gördükçe borsalardan yapılan çıkışlarda da gram altına dönüşler yaşanacak. Çünkü yabancı yatırımcı tarafında da çıkışlar var. Yabancının 2 haftalık çıkışı 4 milyar dolara aştı. Merkez Bankası haftalık istatistikleri de yayınlandı. Buna göre Merkez Bankası Başkanı değişim sonrasında ilk haftasında son 15 yılın en sert yabancı çıkışı yaşandı. Yabancılar nette 1.9 milyar dolarlık varlık satışı yapmışlar. Sırf görev değişikliği sonrasında yapılan çıkışlar bunlar ve yükselen dolar kurunu da tutmak için satışlar da söz konusu. Elbette borçları ödemek için de satışlar söz konusu. Merkez Bankası tarafında brüt döviz rezervleri 87 milyar dolar seviyesindeyken net rezervlerin 10.68 milyar dolar ile 2013'ten bu yana en düşük seviyesine gerilediği açıklandı. Açıklanan ve de paylaşılan verilere göre son durum bu. Eğer bu veriler doğruysa tablo vahim, eğer bu veriler doğru değilse tablo daha vahim. Yani nereden tutarsan tut elinde kalır bu sohbet. Merkez Bankası rezervleri düşmeye devam ediyor. Merkez Bankası'nın açıkladığı verilere göre devam ediyor. Gram altın ve gram gümüş için artık geri sayım dönemine girdik. TL kapılarında artık yükseliş trendlerini zorlamaya başladılar. Gram gümüşte de 6.65 direncini aştığında artık daha sert yükselişleri gösterecek. Yeni değerlendirmek isteyen, yeni girmek isteyenler için, ilk defa bu videoyu izleyenler için, ilk defa takip edenler için şöyle söyleyebilirim ki gram altın özellikle güvenli liman düşüncem gram altında devam ediyor ve bana göre son biletler bunlar. Yükseliş trendine devam edeceğini, ciddi yükselişlerde yapacağını düşünüyorum. Altın ve gümüş kıyı kıyı çok güzel yükseliyor. Ons kapılarında özellikle çok güzel fırsatlar ve değerlendirme imkanları bulabiliyoruz. Bitcoin ile de ons pozisyon denemelerini ben PrimeXBT borsasında yapıyorum. Ons altının kırdığı direnç alanını gümüş de kırdı. Ons altındaki direnç alanını daha önce konuşmuştuk. Benzer kırılımı gümüş de yaptı. 4 saatlik grafikte baktığımda ons gümüşte de güzel bir kırılım ve kırılım akabinde de bir retest söz konusu. Tam bu retest üzerinde işlem yapmayı ben uygun görüyorum. Retest hareketi yaptığı anda pozisyon açıp %1 gibi zarar etmeyi göze alarak bir pozisyon değerlendirmesi yaptım ben de burada. Tam olarak bu alanda bu tarz yaptığınız işlemleri de zararı minimize etmek için bu şekilde poz almak doğru olur diye düşünüyorum. Ben burada aldığım pozda ve benzer açtığım pozisyonlarda %3'ten fazla zararı göze almıyorum. Maksimum %3 zararı göze alıyorum. Ons altın içinde gene aynı kırılımı yaptı. Daha önce konuştuk ons altındaki kırılım alanını ve aynı şekilde bu kırılım alanını yaptığında 1719-1720 alanlarında burada kırılım yaptıktan sonra Prime XBT üzerinden gene pozisyon aldım ve burada değerlendirme imkanı buldum. Ufak ufak kazanç isteyenler, ufak tefek kazanç imkanları oluyor böyle ve bu tarz ons kapılarındaki işlemleri ben Prime'da yapıyorum. Bilmeyenler ya da deneyimlemek isteyenler için de video altına link bırakıyorum. Oradan ulaşabilir ve oradan inceleyebilirsiniz. Sadece ons altın ve gümüş değil, endekslere de poz açmak için ben burada tetikte bekliyorum. Tabii benim portföyümün küçük bir bölümünü kaplayan küçük işlemler bunlar. Riskli işlemlerdir elbette ama şöyle bir baktığınızda finansal piyasalardaki gelişiminiz için de kendinizi test edebileceğiniz küçük rakamlarla bu tarz işlemeler, denemeler yapılabilir. Ben yapıyorum. Bitcoin ile burada altın ve gümüş işlemleri yapıyorum özellikle. Ama isteyenler için burada dolar kapısı da mevcut. Dolar kapısı da buraya eklenmiş durumda. Yani dolarla da altın ve gümüş ons kapılarında işlem yapabiliyorsunuz. Sadece Bitcoin değil. Globalde kırılımlar beklerken burada mesela Nasdaq, petrol, doğalgaz gibi alanlar içinde tetikte bekliyorum. Bir hareket, bir kırılım gördüğümde burada bir pozisyon alabilmek için bekliyorum. Doğalgazda mesela burada 2.45 dolar seviyesi destek durumunda ve 3 dolar seviyelerini hedefleyecektir diye düşünüyorum. Takip ettiğim ürün sayısı da hayli fazla olduğunu söyleyebilirim. Dileyenler ve deneyimlemek isteyenler için video altına link bırakıyorum. İsteyenler kullanabilir, deneyimleyebilir. Kripto para tarafına bakalım. Bitcoin mevcut alanında sürüklenmeye devam ediyor ve bu dönemde Bitcoin'den ziyade altcoin'lere, kısa vadeli fırsatlara özellikle kesinlikle dikkat çekmek istiyorum ve kısa vadede daha fazla kazanılabilecek, beklenebilecek altcoin'lerde elbette oluyor. Kısa vadenin dışında orta uzun vadede elbette değerlendirilebilecek altcoin'ler oluyor. Ripple örneğini vermiştim mesela. Ben elimde tutuyorum. Kısa vadenin dışında orta vade, uzun vade şeklinde tutacağım diye anlattığım bir coin'di. Nano konuştuk. Nano da aynı şekilde hareketini yapmasını beklediğim coin'lerden ve o da direnç alanını zorlamaya devam ediyor. Bu alanı kırmasını artık bekliyorum. Nano'da da 10 dolar, 12 dolar gibi hedefleri kısa vadede gösterebilecek potansiyel var diyorum. Bunun analizini yaptık zaten ve buraya da bir ekleme yapmayacağım o yüzden. Ethereum çok soranlar var. Ethereum'a bakalım. Yeni takip eden, hiç bilmeyenler için de çok kısa kısa bilgiler de vermek lazım. Ethereum blockchain üzerine inşa edilmiş açık kaynaklı merkezi olmayan bir platformdur. Akıllı sözleşme imkanları sunar. Bitcoin'den sonraki en büyük ikinci coin diyebiliriz. Özellikleriyle Bitcoin'den tamamen apayrıdır. Merkeziyetsiz uygulamalar geliştirilmektedir ve çoğu geliştirici coinlerini bu ağ üzerinde inşa etmektedir diyebiliriz. Kıymetli bir altyapısı vardır, onu söyleyeyim. Ethereum bulunduğu alanda yükseliş trendinin devamlılığı için bu trendin üzerinde tutulması lazım. Bu bölgede 1936 dolar seviyesi üstünde tutulması lazım ve bu trendin kırılımı ile de uzun vade tutan için bir sinyal geliyor esasen. Bir sinyal alanı olduğunu söyleyebiliriz. Bu alanın altında da 1757 dolar seviyesi destek konumunda. Bu ilk destek kırıldığında yükseliş trendi biter. Altındaki destek de kırıldığında düşüş trendi başlar Ethereum için. O yüzden uzun vadeli değerlendiren, uzun vadeli tutanlar bu alanları takip etmesi lazım yatırımcısı. Trend dönüşümlerindeki net sinyali verecek alanlar bu bölgelerdir. Elimde olmayan ama insanların çok sorduğu, özellikle yeni yatırımcıların çok girdiği altcoin'lere de yorumlar yapmaya çalışacağım.
Wing Coin çok soruluyor gene. Wing, Tron tabanlı bir coin ve blockchain tabanlı bir oyun platformu ve kullanıcıların oyun içindeki ödüllerini veya ödemelerini Wing ile yapabilme imkanı veren, kendince de böyle bir kullanım alanı sunan bir coin diyebiliriz. Son dönemde takip edilen ve çok X yapmış coinlerden, çok sert yükselmiş coinlerden biri. Nisan ayındaki hareketine baktığımızda bu bölgede Nisan ayındaki hareketi, şu yaptığı devasa yükseliş, Nisan ayındaki yaptığı bu devasa yükseliş %500, %600 gibi bir yükseliş yapmış sadece Nisan ayında. Bu alandaki Nisan ayındaki trendine baktığımda bu alanda bir kırılım yaşamış. Bu kırılımı yaşadıktan sonra bu coin'de artık yeşil alanın üstüne, şu direnç üstüne atmadıkça bu coin'den artık hayır beklememek gerekiyor. Buradaki destek alanı bu bölgedir. 0.0014 seviyesi destek alanı kırılırsa çok daha sert düşüşler beklenebilir. Aşağısı uçurum gibi görünüyor yani. Basitçe bir destek alanı da şu bölgede olduğunu söyleyebilirim. Ama bloklar arası çok açık ve zarar etme ihtimalinin yüksek olduğu coinlerden biri bu. Ama eğer ben değerlendireceğim, ben tutacağım, imkanları zorlayacağım diyorsanız bu coin'de şu yeşil trend üstünde tutunmasını beklemelisiniz diye söyleyebilirim. Chiliz takip edenler var, Chiliz soranlar var. Chiliz'e bakalım. Chiliz de mesela Ethereum ağı üzerine inşa edilmiş bir coin ve taraftar tokenlar ile gözde durumda son dönemde spor faaliyetlerine odaklanan bir coin olduğunu söyleyebiliriz. Dediğim gibi hiç bilmeyenler için çok kısa kısa bilgiler de geçmeye gayret ediyorum. Onda da direnç alanından bir teyit alamamış. Bu direnç alanında bir teyit alamadığı için artık alt destek seviyelerini değerlendirmek gerekiyor. Esasen şu alanları da al sat olarak değerlendirebilirsiniz bu destek direnç seviyelerini. Chiliz'de yükseliş trendine dönüyor diyebilmemiz için bu alanda 0.51 dolar seviyesi üstünde tutunması lazım. Yani değerlendirebilmek için ben bu ürünü ya destek seviyesine gevşemesini beklerim ya da burada direnç üstünde tutunmasını beklerim. Bu direnç üstünde tutunması derken nasıl bir tutunma onu da söyleyeyim. Yani burada 0.51 dolar seviyesi üstünde 4 saatlik iki kapanış yapması lazım ki artık yükseliş trendine geri döndü diyebilelim. Ama şu andaki mevcut görünümü çok pozitif değil. Onu da söyleyeyim. Tekrar söylüyorum, ben şahsen alt destekten değerlendirmek için beklerim ya da direnç üstüne çıkıp orada tutunmasını beklerim. Bitcoin'de ise içinde bulunduğu alanda sürüklenmeye devam ediyor. Düşüş trendi için benim beklentim de devam ediyor ve bu alanda sürüklenirken kısa vadeli fırsatları da kovalamaya devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar dostlar. Yayınlarımı katıl özelliği ile destekleyenlere ayrıcalıklar tanımlıyorum. Dileyenler bana destek olabilir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.